Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Çekya'da alışveriş videosu çekeceğiz. Bunun için kendi yurdumuza en yakın olan Albert Hipermarket'ine geldik. Aslında bizim yurdumuza daha yakın olan bir hipermarket daha vardı. Ancak orası daha küçük olduğu için biz buraya gelmeyi, daha çok fazla çeşit göstermek için buraya gelmeyi tercih ettik. Şimdi hep beraber Albert'e bakalım. Arkadaşlar buradaki en pahalı şey sebze meyve. Yani şu elmanın kilosu 15 lira. 15 lira. Ben o 10 liraya falan daha ucuz var. 11 lira falan bunun kilosu. Ama biraz daha işte kötü elma. Yani niye bu kadar pahalı? Tarım yok. <laughs> Tarım yok herhalde o yüzden. Sebze meyvelere bakalım. Yani Çek Cumhuriyeti'nde en pahalı şey, en fazla parayı elmaya, meyveye, sebzeye vereceğiz. Mesela domatese bakalım. Şimdi domates söylüyorum. Arkadaşlar şu domates, çeri domates böyle 10 lira. Hatta 10 liradan bir tık daha fazla oluyor. Kur değiştiği için. Başka ne gösterebiliriz burada? Biberler zaten aşırı aşırı pahalı. Kilosu şunların evet, 20 lira. 20 lira bunların kilosu. Fiyatları kilosu 15 lira arkadaşlar. Bir de bence en önemli arkadaşlar şöyle geçeyim. Arkadaşlar burada salatalık kiloyla satılmıyor. Burada salatalık. Geliyorsunuz şöyle bir tane uzun alıyorsunuz. Bunun tanesi şu anda 5 lira. Şöyle şuna 5 lira veriyorsunuz. Biliyorsunuz kiloyla alayım. Şuradan 2 kilo bana salatalık tart diyemiyoruz. Karnabahar olabilir. Karnabaharın kilosu 6 TL. Direkt 3'e bölüyorum arkadaşlar. Bir tık fazla aslında. 6 değil de 6,40 falan yapıyor. 6,60 falan yapıyor ama direkt söylüyorum. Kolay olsun diye. Kabak yine en çok para verdiğim şeylerden biri. 12 lira kilosu maalesef. Gördüğünüz gibi sebze meyve aşırı pahalı. Daha böyle buraya geldiğinizde kuru baklagillerle beslenseniz daha kâr edersiniz. Böyle yeşil mercimek, bulgur, pirinç, makarna, nohut böyle şeyler yerseniz daha avantajlı olabilir sizin için. Hangi reyona geçelim birlikte? Öğrencilerin işine yarayacak şeylere bakalım bugün. Çünkü genelde Erasmus öğrencileri buraya geldikleri zaman hani ne kadar bütçe ayıracaklarını bilmiyorlar, tahmin edemiyorlar. O yüzden bu videoyu özellikle onlar için çekiyorum. Şöyle bir tuvalet kağıtlarına bakalım. Bu ona para veriyoruz. Fazla bir şekilde.
Şöyle geldiniz, dediniz ki bir tuvalet kağıdı alayım ve bana uzun süre yetsin. Bu tuvalet kağıdı değil ama, değil mi?
Tuvalet kağıdı sanki.
Tuvalet mi?
Evet.
Ayrı ayrı mı? Tüm mü?
Tuvalet şöyle tuvalet kağıdı 16'lı olan bu.
Ha evet, tuvalet kağıdı. 16'lı tuvalet kağıdı 30 lira.
Hı hı. Şöyle göstereyim.
Aynen. Bu size bayağı yeter. 2 ay, 1,5 ay falan yeter. Rahat yeter.
Evet, biz 8'liyi 1,5 ay, biz 8'liyi 1,5 ay kullanıyoruz.
Ha, aynen. Başka öğrencilerin işine yarayacak şeylere bakalım yine tekrar. Arkadaşlar dünyanın en kötü çikolatası bu. Kesinlikle almayın, yemeyin, yedirmeyin. Arkadaşım ben bunu tatmıştım ve videosunu çekmiştim. Çok güzel. İlk defa çok kötü. Hayatımda ilk defa bir şey çöpe atacağım dedim. Çöpe attım. Çünkü gerçekten yiyemedim. Arkadaşım çok merak ediyorum dedi. Onun için bir tane alıyorum. Denizciğim izliyorsan. Denizlerden gösterebiliriz. 5 lira bu arkadaşlar. Başka mesela şunlar Oreo Milka. Bu 6 lira. 7 lira. 7 lira bu.
Şu an indirimde olduğu için aynı zamanda.
Evet, indirimde 7 lira. Kendi yerel markasından almak isterseniz şöyle bir cappuccino kahveye 7 lira veriyoruz. Nescafe'ler bir tık pahalı. Mesela tekli Nescafe, şöyle bir Nescafe alacaksanız 2 lira bu. Türkiye ile aynı hemen hemen.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi cips reyonundayız. Yine Çekya'da pahalı olan şeylerden biri cipsler. Şöyle kendi markalarından olan cips 8 lira. Yani en ucuzları bunlar yani. 8 liradan başlıyor genelde cips fiyatları. Yine 8 lira. Şurada 6 liralık küçük boyları var. Bizim normal dediğimiz cipsler, Lay'slere bakalım beraber. 11 lira arkadaşlar. Yani şu cips 11 lira. Ben buraya geldiğimden beri doğru düzgün cips yemedim bugün. Ben Türkiye'de o kadar ucuzken neden gidip buna para vereyim dedim. Demedim. Direkt artık Türkiye'den daha ucuz olan şeylere geçelim. Mesela Vasa olayı arkadaşlar. Şöyle burada kaç tane? 250 gram Vasa 6 lira. Ve siz isterseniz şöyle de alabiliyorsunuz. Şu böyle kaç tane var içinde? 1, 2, 3, 4, 15 tane Vasa. Şöyle küçük küçük 15 tane var içinde. 2,5 lira arkadaşlar bu. Bir de bunların vasaların mısır aromalısı da var. Mısır aromalısı da yine aynı fiyat. Başka ne
Şu mısır patlaklarını gösterebiliriz.
Hah, aynen. Şöyle mısır patlağı, pirinç patlağı var. Bu böyle 4 lira. Bizim buğday patlağı gibi bir şey. Buğday patlağı üzeri çikolatalı. Bunlar 6 lira. Öyle devam.
Hı.
Şu çikolata arkadaşlar güzel bir çikolataya benziyor. Buna sen denemiştin değil mi?
Ben denedim. Burada çok meşhur bu. Herkes diyor ki denemeyin. Mutlaka yiyin mutlaka. Ama eğer meyve sevmiyorsanız çikolatanın içinde çok yoğun meyveli ve şey var.
Hı hı.
Jel olan kısmı var. Onu mesela arkadaşım hiç beğenmemiş.
Evet.
Meyve sevmiyorsanız hiç denemeyin. Çünkü hepsi meyveli zaten.
Şöyle. Süt en çok kullandığımız şeylerden biri. 1 litre süt 3 liraya denk geliyor arkadaşlar burada. Ve kronu da söyleyeyim. Ha, 4 liraya denk geliyor şimdiki kurda. Aslında biz bunu 9 krona almıyor muyduk?
Evet.
Şu an pahalanmış 12 kron arkadaşlar.
Hı hı.
Eğer gelecek olan varsa güncel kurdan çevirebilir.
Aa, bizim aldığımız şu farklı.
Ha evet, bizim aldığımız bunun arkası bu. Bu da 13 kron olmuş. Pahalanmış.
Evet.
Bunu 9 krona alıyorduk biz.
Evet.
Yani 3 liraya alıyorduk. Şimdi 4 lira olmuş. Evet. Yoğurt ve buradaki yoğurtların tadı da gerçekten çok güzel. 5 lira böyle bir yoğurt. Pahalı biraz Türkiye'ye göre ama şöyle yoğurt var. Bu da 2 lira böyle. Hatta ben alacağım. Yoğurt alacağım kendime. Farklı markaların farklı yoğurtları var. Onlar da 3 aşağı 5 yukarı aynı ama fiyatları. Devam edelim. Yumurta gösterelim. TL olarak söylüyorum. Yoğurdun şeyini de kronu da söyleyeyim arkadaşlar. Buraya geldik arkadaşlar. Sonradan bu videoyu izleyebilir. O yüzden kur değişebilir. Şu 15 kron arkadaşlar. Genelde de aynı hemen hemen her yerde. 15 krona kaç? 400 gram yoğurt alabilirsiniz. Yumurta için çok önemli bir trik vereceğim size. Şu an yumurtanın fiyatı nerede?
Şu tarafa bakabilirsin.
32-32 yok, bu organik.
Hı hı.
Şu yumurta 10'lu fiyatı diyor ki 32. Bu yumurtanın fiyatı 33 kron yazıyor. Bu yumurtanın fiyatı bir hafta 33 krondan satılıyor, bir hafta 20 krondan satılıyor. Devamlı ama. Yani bir hafta 33 kron görürken bir hafta 20 kron göreceksiniz. O yüzden hemen 33 krondan almayın. Bekleyin 20 krona düşsün, öyle alın.
20'den alırsanız eğer 5 lira. Yok 5 lira değil.
8 lira falan.
7 lira falan.
Maksimum 7.
7 lira falan.
7.
7.20 falan. İlk geldiğimizde 6'ya alıyorduk bunu.
Evet.
<laughs> Bayağı fiyat farklılaşmış. Toplu bir şekilde de alabilirsiniz. Yine bunun fiyatı da bayağı düşüyor. 50 lira falan düşüyor. 30'lu yumurta. 50 krona düşüyor. Şu an 90 krondan satılıyor. Biz ilk kez 50 krondan almıştık değil mi?
Evet.
Bekleyin mutlaka. Fiyatı düşsün öyle alın. Hemen almayın yumurtayı. Evet. Peynirle ilgili de önemli bir trik vereceğim arkadaşlar. Şimdi çok güzel aromalı peynirleri var. Şu soğanlı peynir. Bu da soğanlı peynir ama bu yeşil soğanlı, bu normal.
Bu hayır, bu turplu.
Turplu. Aynen bu turplu.
Evet.
Burası, bu da yeşil. Benim en favorim de şu arkadaşlar. Biberli. Tadı gerçekten çok lezzetli. Fiyatlarını söylemek gerekirse şimdi bu 22 kron. Yani yaklaşık yine 7-8 lira civarı, 7,5 lira falan. Ancak bunun da bir triği var. Arkadaşlar burada bu markanınki bu fiyat ama Lidl diye bir tane daha market var. Orada kaça alıyorduk biz bunları?
9.90.
9.90'a alıyorduk. Yani yarı fiyatını alıyorduk. O yüzden bence yani markete çıkarken sadece bir marketten alışveriş yapmayın. Mesela buranın da çok ucuz olan şeyleri var. İşte çikolatası burada daha ucuz. İşte makarna daha ucuz.
Sebze meyve.
Sebze meyve kesinlikle burada daha ucuz. Mesela yoğurt, peynir gibi ürünler de o Lidl denen markette bir tık daha ucuz oluyor. Ama tadı buranın bir tık daha güzel. Yani orası biraz daha bayat oluyor bence. Buranın tadı daha güzel peynirlerin.
Çeşit de çok daha fazla orada.
Aynen, çeşitli daha çok fazla.
Çok çeşit.
Mesela şöyle bir peynir var arkadaşlar. Çökelek gibi. Bu böyle sıvı bir şey aslında. Cottage peyniri diyorlar. Yani lor peyniriyle çökelek arası bir şey. Gelirseniz deneyebilirsiniz. Güzel bir tadı var. Benim oda arkadaşım çok yiyor bundan. Kaşık kaşık.
<laughs>
Başka neyi göstermedim?
Şurada farklı bir çeşidini gördüm. Daha önce denemediğimiz.
Aa evet. Yine soğan var ama. Ay sarımsaklı.
Sarımsaklı. Bu sarımsaklı.
Buranın zaten sarımsağı çok meşhur arkadaşlar. Sarımsaklı her şeyin içine sarımsak koyuyorlar. Kendi versiyonlarını yaratmak için sarımsak koyuyorlar her şeyin içine.
Evet.
Sarımsak.
Ve yeşil soğanlısı.
Ha, yeşil soğan. Demin demiştim yeşil soğan da var diye.
Hı.
Yeşil soğan da. Ay soğuk, elim şurada. Kaşar göstereceğim.
Tamam.
Kaşar. Ve buranın kaşarı o kadar güzel ki. Yani o kadar sünüyor ve Türkiye'de diyorum biz kaşar yemiyoruz.
Çok lezzetli.
Nerede benim marka?
Eydan'dan mı var?
Eydam, aynen. Eydam'ı göremedim.
Eydam. Şunlar eydam. Ama çeski çeski. Şöyle kaşar.
Şurada Eydam.
Şu eydam çok daha güzel. 100 gram kaşar fiyatını söylüyorum. Bu normalde fiyatı 15'e düşüyor arkadaşlar. 15 krona düşüyor. Hani bakmayın şu an 23 yazıyor ama 15'e düşüyor. 15'e alabilirsiniz rahatlıkla. Hatta farklı çeşitini 17 yazmışlar. 15 krona falan alabilirsiniz. Yani 5 lirayla 6 lirası fiyatı alabilirsiniz bunu. 15 krona. Şöyle bizim aldığımız sebzeden gösterebiliriz.
Karışık sebze.
Karışık sebze. Brokoli, yani sebze çok pahalı olduğu için biz de böyle karışık bir şekilde alabileceğimiz. Şurada. Şunu gösterebilirsin.
Şöyle dondurulmuş sebzeler.
Evet, brokoli var. Beyaz karnabahar var.
Karnabahar ve havuç.
Havuç. Güzel. Burada 30 kron yazıyor yine. Biz kaça alıyorduk bunu?
Ben 19'da almıştım.
19 krona. Şu an fiyatlar yüksek. Her şeyi yükseltmişler ama dediğim gibi ucuz, devamlı ucuzluyor. Bir yükseliyor, bir ucuzluyor, bir yükseliyor, bir ucuzluyor. Seni özleyeceğim Kofola. Kofola arkadaşlar, belki videomu izlemişsinizdir. Sırbistan, Çekya tatlarını tadıyorum diye. Şimdi Sırbistan değil, Slovakya. <laughs> Arkadan benim yere videoda, o video boyunca da Sırbistan demişim. Slovakya arkadaşlar. İlk önce orijinalini göstereceğim. Orijinali bu, benim de videoda içtiğim Kofola bu. Çekya diyor ki biz diyor bu kapitalizme karşı diyor kendi kolumuzu çıkarız. Neden biz Coca-Cola kullanalım? Neden Amerika'nın ürünü kullanalım? Kendi kolamızı üretebiliriz diyor ve Coca-Cola'ya çıkarıyor. O zamandan beri çok ünlü, hala da Çekya ve Slovakyalılar tarafından daha, Slovakyalılar daha çok tüketiyor ama Çekyalılar da tüketiyor ve farklı çeşitleri var. Bu limonlusu galiba. Asla anlamadığım bez bez bir şey yazıyor. Şurada farklı çeşitlerini gördüm. Vişnelisi. Ha, bu blueberry'lisi.
Evet.
Bence tatları çok güzel. Fiyatlarını söyleyelim. Orijinali daha ucuz. Orijinalinin şu an fiyatını göremedim ama videomda görebilirsiniz fiyatını. Bu çeşitleri ise 10 lira arkadaşlar. Yani 30 kron. En sevdiğim içecek. En sevdiğim. Şimdi arkadaşlar bir içecek yapıyorlar bunlar. Kore'de de vardı. Yani bir sürü içerisinde vitamin ve mineralin bulunduğu bu sular sadece 1 kalori arkadaşlar. 100 mililitresinde 1 kalori var. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 100 mililitresinde 1 kalori var. Yani bunu içtiğiniz zaman 7 kalori. Tamamı 7 kalori. Yani bir küçük kola içtiğinizde bile dünyanın kalorisini alıyorsunuz ve bunların hem tatları o kadar güzel ki ve farklı farklı çeşitleri de var.
Bu portakallar, hatta şey videomuzda var. Polonya videomuzda da vardı. Her ülkenin var. Bizim neden yok? Buradan tekrar söylemek istiyorum. Biz de istiyoruz. Biz de. Ve şunu denedik. Çok güzeldi mangolusu. Bu pembe olan şeyle portakalın kırmızısı neydi? Greyfurtlu. <laughs> Nasıl hatırlayamadım. Şimdi de makarna reyonundayız. Çok farklı markalarda makarnalar var. Fiyatları değişiyor ama ben öğrenci usulü en ucuzunu gösteriyorum arkadaşlar. Şu penne makarna 8 kron. Yani 2,5 lira. En ucuzu bu arkadaşlar. 400 gram ama bunun 500 gram değil Türkiye'deki gibi. Şurası açılmış. Daha fazla şunu <laughs> oynamayayım. Hatta ben de kendime bir tane makarna alacağım. Bunu alsam spagetti alsam. Hepsinin fiyatı aynı bu arada. Türkiye'deki gibi. Farklı çeşitleri. Eğer marka aynıysa aynı. Bir de 500 gramının en ucuz olduğu yerde Lidl arkadaşlar. Eğer 500 gram almak istiyorsanız onun Lidl'den alabilirsiniz. O da 10 krondu. 3 lira. Şöyle göstereyim. Pileki denilen bir çeşit var. Bunlar pişince birbirine yapışıyor. Hiç güzel olmuyor. Yani şeklinden dolayı mı bilmiyorum ama bu şekilde makarna almayın bence. Tavsiye etmiyorum. Farklı fiyatları var. Mesela şu makarna 500 gram kara buğday unuyla yapılmış. Bu makarnanın fiyatı 15 lira. Bu da Albert'in kendi 500 gramlık makarnaları. Bu da 6 lira falan. Ama dediğim gibi o benim aldığım alın. En ucuz o. Yeşil mercimek alabilirsiniz arkadaşlar. 25 kron. Ben böyle beslendim genelde. Yeşil mercimek, nohut falan. Çünkü daha ucuz oluyor. Mesela bu 20 kron arkadaşlar. Yani 7 lira. Ve bayağı gidiyor. Bu fasulye alabilirsiniz. 25 kron. Kırmızı mercimek yine 25 kron. Yani ne kadar ediyor 25 kron? 8 lira falan. Bulgur alabilirsiniz. 25 kron yine aynı şekilde. Bunlar sizi bayağı idare eder yani. Her gün sebze meyve alıp o kadar şey vermeyin, para vermeyin bence. Şimdi pirince bakalım. Şu 100 gramlık içine 4 tane paket oluyor. Bunların da fiyatı 27 kron. Yani ay yoruldum bölmekten. <laughs>
9 lira.
Evet, 9 lira. Yani 9'dan bir tık fazla. Barilla var. Barilla belki Türkiye'yle karşılaştırmak istersiniz. Barilla spagetti kaç gram söyleyelim? 500 gram Barilla spagetti
50 kron.
50 kron yaklaşık 9-10 lira. 10 lira değil canım.
12, 13,
O 15.
15. <laughs> Çık çık.
15'ten fazla. 45 bölü 3.
15'ten fazla.
15'ten fazla. 17 lira falan. Ben şu mısırlardan çok aldım ama bu marka değil arkadaşlar. Daha ucuz markası var bunun. Aa, bu bizim aldığımız Meksika fasulyesi. Şu an göremedim.
Değil.
Bunun Meksika fasulyesi var. Onun tadı da çok güzel. Konserve de alabilirsiniz.
Evet.
Genelde 40 kron. Bakmayın burada 50 yazdığına. 40 krona falan alabilirsiniz.
Marka şu çok güzel.
Şunu.
Acılı olan, ben acısızını yedim ama bu markanın fasulyesi çok güzel. Kuru fasulye özledim.
<laughs>
Pilavın yanına çok güzel. Gayet tatmin edici.
Evet. Arkadaşlar, sanırım bir öğrencinin alabileceği her şeyi gösterdik. Bir tek ekmekleri göstermek. Hemen oraya gidelim. Ekmekleri de gösterelim ve videoyu kapatalım. Şimdi ekmek reyonundayız. Şöyle uzun uzun ekmekler boyutundan gösterebiliriz. 4 kron arkadaşlar. Yani 1.25 falan fiyatı. Ama çok güzel farklı çeşitli ekmekler var. Mesela şöyle siyah ekmek 8 kron. Yani 2,5-3 TL. Şöyle yine 3,5 TL'ye ekmekler var. Ve güzel kruvasanlar var. Çok güzel. Bu kruvasan 3,5 TL. Burada içinde bir şey olan kruvasan. Ne var acaba?
Vanilya.
Kaşar mı vanilya mı?
Aa, vanilyalı.
Vanilyalı kruvasan 5 lira. Vişne var içinde 5 lira. Şöyle farklı tatlar da var. Şunun içinde yine 4 liraya vişneli. O çok güzel ya. Karnım acıktı görünüyor.
Şu benim favorim.
Şu mu?
Evet.
Ne var içinde anlat.
Zeytinli. Ondan sonra aynı çörek gibi. Türkiye'de bulacağım. Ve tuzlu çok güzel. Tam böyle çörek özlediğim anda.
En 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 ucuz ekmek de şurada 2,5 krona. Şunlardan alabiliyorsunuz. Bir tane arkadaş vardı öğrenci. 5-6 tane poşete bundan dolduruyordu. 5-6 tane de makarna dolduruyordu. Her gün öyle yiyorum dedi. Öyle yiyorum diyordu. Da gayet doyurucu. 2,5 kronda yaklaşık 1 lira. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Bir öğrencinin alabileceği şeylere baktık. Maksimum şeylere. Her şeyi göstermeye çalıştım. Umarım sizin için faydalı bir video olur. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başka fiyatını merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen yorum olarak yazın. Mutlaka cevap vereceğim size.